Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz, göz kırpma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl eon efektli logo yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçelim. Bu e, eon efektini yapmak için Pix, PixelLab'a bir de P S Touch'a ihtiyacınız olacak arkadaşlar. İlk yazı stilinizi seçip bir istediğiniz gibi yazı yazacaksınız arkadaşlar. Ben Amazon Left'i kullanıyorum yazı stillerinde. Şu şekilde arkadaşlar yazdıktan sonra kaydet. Kaydedildi arkadaşlar. Ondan sonra hemen buradan P S Touch'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada e, yaptığım şeyleri görebilirsiniz. Burada arkadaşlar bir tane yeni yer açıp onu bine bin yapmanız lazım. Bine bin yapacaksınız. Hemen yazıyoruz. Birazcık kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın bundan dolayı da. Yani geç gelebiliyor size. Burada arkadaşlar açtıktan sonra sayfamızı e, burada ilk olarak bir siyah ekran kullanacağım ben. Buradan siyah ekranımızı onayladık. Sonra kaydettiğimiz yazı stilini bulacağız. Umut Gaming gördüğünüz gibi ekledik. Şunu bir ortalayalım biraz. Biraz büyütmem lazım. O kadar iyi durmuyor çünkü küçük. Şu şekilde ortalayalım. İnşallah ha, tam, tam oturtturduk. Ondan sonra arkadaşlar buradan şu kısımdan bu yuvarlak şeyi seçiyorsunuz, yani halat gibi. Ondan sonra şöyle bir dalgalandıracaksınız kendinize göre. Burada yaptınız. Sonra arkadaşlar bir tane daha o yaptığınız şeyle ilgili e, duplicate layer, yani yan bir sayfa açacaksınız. Kabul edeceksiniz. Buradan sonra keseceksiniz arkadaşlar. Kestikten sonra işimiz bitiyor. Buradan sonra şu şekilde bu, e, bunu e, yapabilirsiniz ya da bu olmuyor daha doğrusu. Bu şekilde şurası kavimlendi gördüğünüz gibi. Oraya kavimledikten sonra Ee, bu şekilde bir kısım oluştu. Şu şekilde rengi biraz da koyu kırmızı yapacağım. Heh, oldu arkadaşlar. Şu şekilde ayarladık. Ondan sonra tekrar geriye gidiyoruz. Yine Select Pixel'a tıklıyoruz arkadaşlar. Konuşamadım. Sonra Transform'a tıklıyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar Eon efektini vermek için kullanacağımız kısma giriyoruz. Eksi yedi yapıyorsunuz. Yani eksi yedi tavsiye ettim. İsterseniz buradan kesip şu şekilde logo ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar tek kalan şey e, Photo Layer tıklıyorsunuz. Ondan sonra Pixel Lab'dan çıkıyorsunuz. Yani e, bir tane şey indirmeniz. Böyle güzel bir arka plan. Benim burada arkadaşlar kullan'a tıkladım. Hemen şuradan bir küçülteyim fotoğrafı. Sonra şu fotoğrafı küçültelim. Ben ayrı bir efekt ekleyeceğim. Şu, şu şekilde siyahlamasına bir efekt verdik. Efekt. Ben hiç konuşamıyorum. Sonra tekrar arkadaşlar aynı yere giriyorsunuz. Ve buradan tekrar ekliyorsunuz. Bunu bu sefer arkadaşlar yine küçültüp ters döndürüyorsunuz. Güzel durması için. Ve bu şekilde ayarlanıyor. Ondan sonra şuradan kaydediyorsunuz. Bu şekilde e, Eon efektli logo olmuş oluyor. E, daha çok arkadaşlar şu şekilde logolarımız da var. Yani şu şekilde de yapılabilir. Sizin kesim tar- tarzınıza göre ayarlanıyor. Burada bu biraz daha güzel arkadaşlar. Ondan sonra böyle sıfır tamamen kesim var. Bu banner şeklinde. Bir de bizim yaptığımız arkadaşlar yazı stili var. Bu da çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kısa bir şekilde öz ve en efektli yazı tipi yapabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Video arkadaşlar tam tamına otuz like bekliyoruz. otuz like gelirse daha farklı çeşitlerini göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.